Merhaba, Airport Atatürk Havalimanı'nda Türk Hava Yolları hangarında. Ancak bu hangarda da bulunan bir uçağın içindeyiz. Daha da önemlisi uçağın içindeki ilk Türk yapımı koltuklarda oturuyoruz. Yanımda da Türk Hava Yolları Teknik AŞ Genel Müdürü İsmail Demir Bey var. Ve bu ilk Türk yapımı koltukların hikayesini kendisinden dinlemek istiyoruz. Çünkü bu koltuklar sektörde sıkça konuşulduğu gibi emin olun uçak yapımından çok daha önemli. Çünkü ciddi bir başlangıç noktasını oluşturuyor. Benimle aynı fikirleri paylaşır mısınız İsmail Bey?
Kesinlikle dışarıdan görünüşte belki bazıları ya bir koltuktur nihayetinde, otobüste de koltuk yapıyoruz, arabalarda da koltuk yapıyoruz, yani koltuk yapmışız da ne olmuş diyebilirler. Ancak özellikle sivil havacılık deyince yapılan her şeyin, bir koltuk mandalının tepsisinin dahi önemli bir test ve sertifikasyon sürecinden geçmesi lazım. Biz şunu biliyoruz, önemli ölçüde bir endüstrimiz var. Endüstrimizi havacılığa sokmak için biz geçtiğimiz senelerde birkaç tane sergi ve fuar yaptık. Birçok üretici birçok ürüne talip oldular. Ancak bu üreticilerin gelip dayandığı nokta, peki sertifikasyon ne yapacağız idi. Aslında sertifikasyon bir süreç dedik biz onlara. Sertifikasyondan gözünüzü korkutup geri çekilmek yerine bu sürece girmek lazım. Bu şirketimiz süreçten geçip bütün sertifikasyonla ilgili gerekli adımları atıp, gerekli yetkileri alıp, gerekli testleri yapıp bunu başarmış bir şirket. İlaveten şu uçakta gördüğümüz koltuklar bir tip koltuk görüyorsunuz ama şu uçakta bu bir tip koltuğun en azından 4-5 çeşit varyasyonu var. Test ve sertifikasyon yaparken aslında bir koltuğu test ve sertifiye etmiyorsunuz. 5 ayrı tipi ayrı ayrı sertifiye ediyorsunuz. Ön sıradaki koltuğun koldan çıkan tepsisi olduğu için başka bir koltuk statüsüne giriyor. Acil çıkışlardaki koltuk başka bir statüye giriyor. Lavabolar yakınlardaki koltuklar başka bir statüye giriyor. Bu çeşitler var ve özellikle Türkiye'de imal edilen dendiğinde halkımız genelde Türkiye'de imal edilen lafını çok duyar ama biz şöyle diyoruz. Bu Türkiye'de tasarımı yapıldı, kavramsal tasarımı, dizaynı yapıldı, hesabı yapıldı, malzeme özellikleri belirlendi. Yani mühendisliğin bütün aşamalarından teker teker geçip ondan sonra üretime giren bir koltuk oldu. Bu açıdan biz buna yerli dediğimizde gerçekten Türk beyin gücünün de olduğu bir yerli diyoruz.
Şimdi dünyada yaklaşık 13 tane koltuk imalatçısı var. Biz de bu Boeing, Airbus fabrikalarını uçak teslim törenlerine gittiğimizde dolaştırıyorlar ve bunların galerileri var. Orada da bazı uçak koltuk tipleri veyahut da markaları sergileniyor. İsimleriyle sergileniyor zaten. Değişik şeyler var. Yani ürünler var ve her ürünü de orada göremiyorsunuz. Önceden böyle değildi bu sistem. Gidip bizatihi şeylerle, üreticilerden görüşür alırdınız. Şimdi bizim ürettiğimiz Türk koltukları bu galerilerde yer alma şansı nedir? Yani ilk şimdi 14. şirket olarak herhalde ilk 5-6'da olmak gerekiyor. Buradaki şansımızı ne görüyorsunuz? Bizim farklılığımız ne olacak?
Şimdi biz tabii koltukta ve diğer imalatlarımızda bu tür şirketlerle, Boeing, Airbus gibi şirketlerle çok yakın temas içinde çalışıyoruz. Burada Türk Hava Yolları'nın gücünü ve müşteri olarak kazandırdıklarını ihmal etmemek gerekiyor. Çünkü bu önemli bir itici faktör. Yani Boeing veya Airbus şirketiyle bizim koltuk şirketimiz sadece kendi başına masaya oturduğu anda hiçbir ağırlığı olmayan bir şirket olabilir ama Türk Hava Yolları müşteri gücü Boeing ve Airbus'a Türkiye'den bir mesaj gönderiyor. Onlar da bu şirketi dikkate almak ve ona destek olmak durumunda devreye giriyorlar ve bu süreçte biz bunlara çok yakın çalıştık. Bu yakın çalışma sırasında şunu gördük. Bu bahsettiğiniz galerilere girmek, onların bir listesi var, offer bir list dedikleri. Yani bir müşteriye gittiklerinde uçak boş, evet siz buna seçeceğiniz koltuk, eğlence sistemi, mutfak kısmı vesaireyi siz seçebilirsiniz veya bize bırakabilirsiniz diye bir tercih sunuyorlar. Müşteri bunu ben seçeceğim dediği anda bile istediği yerden seçemiyor. Diyor ki evet siz bunu seçeceksiniz ancak benim uçaklarıma takmayı kabul ettiğim işte şu kadar çeşit, 5 çeşit, 6 çeşit, 3 çeşit her neyse bu kadar koltuk, bu kadar da galeri, bu kadar eğlence sistemi var. Bunlardan birisini seçmek durumundasınız. Yani mevcut 13-14 tane koltuk şirketinin herhangi birini seçemezsiniz.
Seçemiyoruz.
Benim listeme bakacaksınız. İşte biz bu listeye girme aşamalarında iyi bir noktadayız. Yani zaten süreci Boeing ve Airbus'la dirsek teması içinde yürütüyoruz ve onların kalite sistemlerinin gerekliliği ne varsa birebir yerine getirerek gidiyoruz.
Şimdi koltuk denince hep bindiğimiz koltuklar. Bu koltukların rekabetçi olması için neler gerekiyor? Biraz da böyle yolcuyu bilgilendirelim. Ne dersiniz?
Evet. Tabii ki ağırlık uçaklarda en önemli faktör.
En önemli faktör, evet.
Bu ağırlık avantajını sürekli yakalamanız lazım. Tabii konfor, kullanışlılık. Mesela şu koltuğa oturduğunuzda bakın şurada öndeki kavisi görüyorsunuz.
Evet, diz alanı açıyor.
Bu size büyük bir 5 santime yakın bir diz alanı açıyor.
Evet.
Ve fonksiyonelite, çok amaçlılık, bunlar tedarik zinciri. Ben bu koltuk kararını verdiğimizde yani gözümün karardan şudur. Şu gördüğünüz mandal var ya bakın.
Evet.
Şu çatlamıştı ve biz bunu sipariş vermeye kalktığımızda 6 ay lead time verdi. 6 ay sonra ancak teslim edebilir cevabı geldi.
Yurt dışından. Evet.
Evet, 6 ay benim uçağım böyle çatlak şeyle uçamaz. Bu büyük dediğimiz şirketler, hani 4-5'e giren şirketlerin de ne kadar hantal olduğunu gösteriyor. Yani bizdeki dinamiklik, ben şunu herhangi bir müşterime her ne olursa olsun istediği anda tedarik edebilirim. Ben bu dinamiklikte olduğumu iddia ediyorum ama karşıdan böyle bir tavır gelince demek ki biz bayağı avantajlıyız diye düşünüyorum.
Şimdi biz tabii koltuk haberleri yaparken daha çok ilgimizi first class, business, tam yatan, full flat'ler falan dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Şimdi siz de çok daha yeni bir şirketsiniz ve ilk doğru olan yerden muhakkak ki ekonomi sınıfının değişik segmentlerinde beraber üreterek, yani lavaboya yakın, acil çıkış kapısına yakın, normal koltuk, işte masası değişik yerlerde yer alan gibi.
Evet. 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 Evet.
Önümüzdeki süreçte business veya first böyle uçak koltuk ailesi oluşturma dönemine ne kadar var?
Hepsi önümüzde. Şu anda ekonomik sınıf bu koltuklardan sonra şu anda geniş gövdenin ekonomik sınıf koltuklarını vereceğiz. Orada biraz daha tabii değişiklikler var. IFE oluyor içinde, elektrik sistemi oluyor vesaire. Bu diğer bir adım.
Evet. Eğlence sistemi devreye giriyor.
Eğlence sistemi biraz daha konfor faktörleri daha değişik oluyor.
Evet.
Daha sonra business class koltukları geliyor. Business class'ta da zaten bir kavramsal tasarımımız var. Tasarımı bugün belki filmde de gördüğünüz bir az çok tanıyabilirsiniz. Ondan sonra business class koltuk üretimine başlayacağız. Çünkü oradaki katma değer çok daha büyük. Yani bir ekonomi sınıfı koltuğun hemen hemen 10 misli fiyatına satabiliyorsunuz bir business koltuğu. Tabii masrafı ona göre ama o da size ayrı bir lige oturtabiliyor.
Şimdi bulunduğumuz uçaktaki koltuklar ihale sürecinde kazanma sonrası mı yerleştirildi?
Evet, evet, evet.
Ne kadar ilk sipariş aldınız? Yani bu ne kadar devam edecek?
Şu anda bu uçaklar bir AD gereği, yani otoritelerin değiştirilmesine gerekli şart koşulları koltuklar vardı. Onların değiştirilmesinden dolayı 15 yaşında bu uçağımız. O değişim gereği bu koltuklar kondu. 15 uçakta bu koltuklar var. Yaklaşık buradan işte 15 çarpı yaklaşık 180 koltuk rakamı bulabilirsiniz.
Evet.
Ondan sonra da Türk Hava Yolları'nın gelecek 25 tane klasik tip uçakları var. Onlara, yani Boeing'den gelecek uçaklara konacak koltuklarımız var. Yani şu anda senede 4500 koltukla başladık imalatla. Bu 10.000'e daha sonra 100.000'e kadar genişleyecek.
Bunun pazarlamasını nasıl yapacaksınız?
Şimdi pazarlama açısından tanıtım önemli tabii. Yolcularımız uçtukça, bu uçaklarda gördükçe tanıyacaklar. Biz de bunu daha sonra fuarlara alacağız.
Ama hava yolları mesela, evet.
Fuarlara aldığımızda, fuarlarda tabii en önemli tanıtım fuarlarda. Uçağın koltuğunu cazibesiyle, konforuyla, ekonomikliğiyle, belki de fiyatıyla tanıtıyor olacağız. Tabii biz şunu da görüyoruz. Biz fiyatta ne kadar rekabetçi olursak olalım, daha önden gidenler büyük ihtimalle fiyat kıraraktan önümüzü kesmeye çalışacaklar ama normal ama tabii bu şirketin Abileri diyelim, kurucuları da öyle küçük şeyler değiller.
O normal, beklenen bir süreç.
Cepleri biraz zayıf değil. O açıdan gerektiği yerde, çelme takıldığı yerde çok kolay olarak onu destekleyebileceklerine inanıyorum.
Biz başarılarınızın devamını diliyoruz. Emin olun bu uçak yapmaktan, onun öyle yap şöyle böyle demekten çok çok daha önemli. Çünkü adım atmışsınız, uçağın içine bir ürün koymuşsunuz. Ya, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu arada tabii şu mesajı da veriyorum. Biz sürekli olarak sanayimize temas halindeyiz. Yani yarın mutfak ve koltuk haricinde başka ürünlerin de çıktığını görürseniz şaşmayın. Çünkü biz şunu da demiyoruz. İlla ki falanca ürünü biz yapalım. Eğer yapacak birisi var ise, bizim bir katma değerimiz olacak ise katma değerimiz ölçüsünde ortak olmaya hazırız. Ancak yeter ki yapılsın, biz süreci göstermeye, yol haritasını çizmeye ve gerekli girişimleri yapmaya her zaman için hazırız. Yeter ki Türkiye'de bu ekosistem oluşsun. Çünkü hem bizim dış ticari açığımızı kapatmada, hem kavramsal tasarım, endüstriyel tasarım, dizayn, hesap, yapısal, malzeme, her türlü konulardaki arkadaşlarımızı işe sokmak istiyoruz.
Vallahi başarılar. Koltuğu sağlam aldığımıza göre diğer sektörlerden de gelişmeler bekliyoruz sizin için.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.